İlk albümümden.
Şey yapalım.
Hı hı.
Ha, ben okuyayım bir tane.
Tam bir tane sen oku. Mesajlar var, hemen onları okuyayım, sen şey yap.
Oku. Kaç dakika mı?
Tabii İç Anadolu'luyum ben. Çankırı, Orta ilçesindeyim. Orada doğmuşum.
Evet.
İstanbul'da da büyüdük. Bizim orası gurbete çok böyle nüfus kaydığı için İstanbul'da, Ankara'da ve çeşitli illere bölünmüş, dağılmış yani. Çok göç vermiş.
Doğum günün kutlu olsun Yavuz. Yeni yaşın mutlu olsun Yavuz. Bir dilek tut gerçek olsun Yavuz. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Yavuz. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Yavuz. Yeni yaşın mutlu olsun Yavuz. Bir dilek tut gerçek olsun Yavuz.
Evet değerli partnerim, canım kardeşim, canım abim.
Eyvallah.
Yeni yaşın kutlu olsun diyorum.
Eyvallah, sağ ol. Bunu kim düşündüyse çok sağ olsun.
Ben tabii ki.
Vallahi eyvallah. Çok çok teşekkür ederim.
Doğum gününü kutlarım kardeşim.
Vallahi.
Nice nice yaşlara inşallah.
Eyvallah Mustafa Makbuleciğim.
Mutluluklar dilerim.
<laughs>
Güzel bir düşünce gerçekten.
Allah razı olsun abi.
Tebrik
Çok sağ ol.
İyi yılların olsun abi.
Abim yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
Eyvallah, sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Ben
Başarı getirsin
Sağ ol.
bazen böyle sürprizler yapabiliyorum
inşallah.
Vay vay vay.
Kadınlar hep
arkadaşlarıma,
Sen ne yaptın?
düşünce
sevdiğim kişilere.
Ne yaptın böyle bizi gömdün ya. Allah razı olsun tekrardan.
Ben Yavuz kardeşten değil de senden şüphelenmiştim yani doğum günü diye.
Benim 6 Temmuz.
He.
Tamam, unutma.
Buradan Yavuz Bey'e duyurulur.
Sürpriz oldu.
6 Temmuz efendim doğum günüm.
<laughs> Tamam, tamam hadi. Eyvallah. O zaman senden bir şarkı alalım hadi.
Evet efendim, ben bu şarkıyı
Programı senle. Hadi.